Değerli velilerimiz, teknolojinin hızla geliştiği günümüzde çocuklarımızı geleceğin dünyasına en iyi şekilde hazırlamak için eğitim anlayışımızı yeniliyoruz. Bu yıl okulumuzda yapay zeka eğitimi başlıyor. Eğitim kadromuz, yapay zeka araçlarını derslerde nasıl etkili kullanacaklarını öğrendi. Artık öğrencilerimiz yapay zekayı öğrenme süreçlerinde bilinçli ve faydalı bir şekilde kullanmayı deneyimleyecekler. Çocuklarımız yapay zekayı sadece bir teknoloji olarak değil, eleştirel düşünme, problem çözme ve etik bilinçle değerlendirmeleri gereken bir araç olarak tanıyacaklar. Okulumuzda oluşturduğumuz Yapay Zeka Kulübü, öğrencilerimizin teknoloji üretme ve yaratıcı projeler geliştirme becerilerini destekleyecek. Kulüp çalışmaları sayesinde çocuklarımız yapay zeka dünyasını yakından tanıyarak aktif bir şekilde öğrenme fırsatı bulacaklar. Günümüzde yapay zeka, hayatın pek çok alanında yer almakta. Biz de çocuklarımızın bu teknolojiyi doğru, bilinçli ve etik bir şekilde kullanmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Yapay zeka okuryazarlığı kazanan öğrencilerimiz, geleceğin dünyasında bir adım önde olacaklar. Velilerimiz için düzenlenecek bilgilendirme toplantılarıyla yapay zeka eğitimi sürecine sizleri de dahil ediyoruz. Çocuklarımızın geleceğe güçlü bir şekilde hazırlanması için hep birlikte çalışalım.